Bebekler doğduklarında görme yetileri çok kısıtlı olur. Gözleri çok hassas olduğu için özellikle pastel ve açık tonlardaki mekanlarda daha rahat ederler. Ama bu yalnızca pembe ve mavinin tonlarıyla sınırlı kalmanız gerektiği anlamına da gelmiyor. Fazla kontrast yaratmayacak şekilde pastel ve açık tonları bir arada kullanabilirsiniz. Artist Clay gerçekten çok şeker bir renk. Timeless'ın kırık beyaz tonuyla da çok yakışıyor. Pale Linden, Nordic Breeze, Tender Green ve Soft Skin de bebek odalarında çok güzel duruyor. Üstelik bu dört rengi de istediğiniz gibi bir arada kullanabilirsiniz. Duvarlara şekiller çizerek de bebek odalarını çok eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Jotun'un renkleri duvarlarda en güzel duracak haliyle tasarlandığı için dilediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bu tabii ki hepimiz için çok hassas bir konu ama içiniz rahat olsun çünkü Jotun'un iç cephe boyaları su bazlı ve kokusuz. Ben özellikle küf ve bakteri oluşumuna karşı dirençli Fenomastic Hygiene serisini kullanmanızı öneririm. Dilerseniz silinebilme özelliğiyle Fenomastic Güzel Evim Saf İpek'i de tercih edebilirsiniz.